Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. ETS2'ye yeni bir grafik modu geldi. 8K'lık ve farklı bir çeşitlerle grafik modu ile keyfini verebileceğiniz en güzel görüntülerde, en güzel grafiklerle sizlerle karşınızdayım. Dilerseniz ETS2'de grafik modu nasıl kullanılır tanıtımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce aşağıda açıklamalarda bu linki bırakacağım. Link de ilk önce bu size siteye atıyor. İndirdikten sonra görmüş olduğunuz gibi sağda benim indirildi. 3 tane dosya indirildi. Yani 1.1, 1. Bunlar güncellenir, bilginiz olsun. Şu, şu, şu. 3 dosyayı indireceksiniz. Bu dosyayı da arkadaşlar nasıl geleceğiniz hakkında söyleyeyim. Euro Truck Simulator 2'ye tıklayacaksınız. Oradan ağrı hemen aşağı indirip şuradaki ve şuradaki, şuradaki 3 tane indirme linkini oluşturursunuz. İndirmiş olduğunuz dosyaları arkadaşlar ETS2'ye gelip buradan x64'e tıklayıp yerel C dosyası, program dosyaları, bunları anlatmak istemiyorum. Steam'e gelirseniz daha kısa yolu var. Buradan ağrı yönet diyorsunuz. Yerel dosyaları göz at diyorsunuz. Göz attıktan sonra şurada bin dosyası var. Bin'i tıklıyorsunuz. X64'e tıklıyorsunuz ve demiş olduğunuz dosyayı arkadaşlar, demiş olduğunuz dosyayı ben daha öncesinden eski sürümü olarak yani 23 Mart'ta yükledim bu arada. Şu an 27 Mart bu arada. Eskimiş bu arada. Daha tanıtım yapamadım işlerden güçlerden dolayı. Baktım YouTuber'lar, diğer YouTuber'lar çekmiş bu arada. Daha kısa net şekilde anlatıyorum ben size, bilginiz olsun. Daha hızlı işleminiz sonuçlansın diye bilginiz olsun. Şimdi indirilenlere geliyoruz. İndirilenlere. Şu 3 tane dosyayı indirdiniz ya. İndirmiş olduğunuz dosyayı C'den Steam'deki yerel dosyalara tıkladıktan sonra bin'e tıklıyorsunuz. X64'e tıklıyorsunuz. Ama X64'e tıklamadan önce ben size şunu demek istiyorum arkadaşlar. Sizin mutlaka ben orijinal olarak oradaki dosyalarımı aldım, kopyaladım, buraya attım. Ya oyun dosyaları bozulur. X64'deki dosyaları da olmaması adına hani işimi de sağlam almak için dosyalarımı kopyaladım. Bilginiz olsun. Siz de kopyalamak istersiniz, istemez misiniz? Size kalmış ama ben kopyaladım, bilginiz olsun. Garanticilik her zaman daha önemlidir arkadaşlar. Garanticiyi alın kendi şeyinize. Şimdi X64'e tekrar gelelim. İndirilen bu 3 tane dosyamız var. WinRAR olarak indirildi arkadaşlar. Şimdi bizim dosyalara geliyoruz tekrardan. Buradan sağ klik ya da tekrardan mı? Tekrardan yapayım da neyse, anladınız. Buraya X64'e geliyorsun. Şuradaki tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen şurada ETS ve ATS için şeyler var. Kodlamalar var. Bunun içini açıyorsun. Şuradaki iki dosyayı buraya sürüklüyorsun. Hedefteki dosyaları ben daha öncesine attım bu arada. Sonra şuradaki dosyayı tekrardan WinRAR'ı açıyorsunuz. Şurada bir DLL dosyası var. DLL'yi tekrardan atıyorsunuz. Hedefteki dosyayı tekrardan değiştirsin. Ben daha öncesine attım. Sonra şuradaki dosyayı açıyorsunuz. WinRAR'daki şuradaki direkt bunu atıyorsunuz klasöre. Bitti bu kadar. Sonra iş ETS2'ye gelip ya da Truckers MP'de de oynayabilirsiniz ya da Single Play'de de oynayabilirsiniz. Size kalmış bu arada. Ben Truckers MP'de daha hızlı girdiğinden dolayı Truckers MP'yi seçeceğim. İşimiz bu kadar basit bu arada. Yüklenmiş bu arada dosyalar. CTRL-P ya da End tuşuyla konsolu açabilirsiniz. Bilginiz olsun. Truckers MP'yi yüklüyoruz. Buradan ara zaten güncel dosyalarımız. Oyna diyoruz. Zaten sol konsol direkt çıkacak. Bilginiz olsun. Bakalım çıkacak mı? Merakla. Oyun yüklenene kadar aşağıdan açıklamalardan bir beğeni tuşu var. Bir de yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Enter Enter tıklıyoruz. Tekrar Enter tıklıyoruz. Konsol niye gelmedi bilmiyorum ama bir yerde yanlışlık yaptığımızı söyleyebiliriz. Şuradan ara simülasyon 1 diyoruz.
Şuradan ara. Oyundan attı. Oyundan attı, niye attı onu da bilmiyorum. Single play deneyeceğiz bu arada. Truckers MP'de niye attı bilmiyorum ama. Oyun dosyalarımızı her zaman yedeğimize aldığımız için garanticiyiz yani bu tür atma olaylarında falan. Yani bayağı bir dosya olduğundan dolayı insan anlamıyor bu arada. O yüzden yedekte kalması daha uygundur arkadaşlar. Dosyaları da bozar bu tür şeyler. Tekrar attı. Yani modlarla ilgili ufak bir sıkıntı var ama bu ufak bir sıkıntıyı hemen çözmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi atmasının sebebi ya plugins dosyalarından olabilir. Büyük ihtimalle plugins dosyalarından diye düşünüyorum. Şimdi hemen sizinle birlikte o plugins dosyalarını da kaldırıyoruz ve tekrardan oyuna giriyoruz. Şimdi herhangi bir mod çakışınca arkadaşlar atar. O yüzden hiç mod olmaması lazım. Çok dikkat edilmesi lazım yani. Tekrardan giriyoruz. Enter Enter'e basıyoruz. Tekrardan Enter. İnşallah bu sefer atmaz diye düşünüyorum. Bakalım. Bakalım atacak mı? Bizim daha önceki videolarda arkadaşlar ses modu yüklüydü. O yüzden şey yapmamıştık. Herhangi bir ses modlar, herhangi bir mod şeyleri varsa kaldırın bu arada. Modlar birbirleri çakışır atar. Onu da söyleyeyim. Bir de bu bayağı bir detaylı bir mod arkadaşlar. Böyle basit bir mod değil. Bakalım atacak mı? Evet. Şu an grafik modumuz yüklendi arkadaşlar. Zaten görmüş olduğunuz gibi yani ambiyans, ETS2'nin ambiyansı değişti bu arada. Bak gökyüzü olsun, gök böyle biraz daha soluk gibi görünüyor ama CTRL P'ye basalım bu arada. CTRL P arkadaşlar kısa yolu. Şimdi bizim şu modu buraya alabiliyor muyuz? Çekebiliyor muyuz? Yok, hiçbir şey çekemiyoruz. Bizim kaç tane modumuz var? 1, 2, 3, 3, 3, 4. Yani bayağı bir modumuz var yani. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunlar grafik modu. Yani burada aklınıza ne geliyorsa bunları ayarlayabiliyoruz yani. Yapmanız gereken çok var. CTRL P ile kapatıyorsunuz. CTRL P ile açıyorsunuz arkadaşlar konsolu. Ve günaydın mı? Yani biraz daha mükemmel bir detay oldu ya. Şu an ETS2 bayağı bir değişti. 8K'lık görüntü. 2K'lık yani şu an monitörle bakıyorum. 2K ve 4K monitörleri olan yani bayağı bir zevk aldığını söyleyebiliriz yani simülasyondan bayağı bir zevk alacak. Yani dersiniz de bir sürüşe geçelim arkadaşlar. Sürüş bak buradan direkt kapanmaz arkadaşlar. CTRL P yapıp direkt kapatabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani Truckers MP'de de çalışıyor bu olay. Baksana abi tırların renklerine falan bakın. Biraz daha net ve pürüzsüz yani. Renkler biraz daha şey ya, cırtlak ya. Biraz böyle filtre kullanmış gibi ama bu görüntü hayli hayli yeter yani. Baksanıza 10 numara bir görüntü. FPS'lerde biraz fark ediyor mu? Evet, biraz fark ediyormuş arkadaşlar. Bir 5-10 FPS götürüyor, bilginiz olsun. Şu an Truckers MP'deyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. 118 kişi var kaleste. Mükemmel. Dilerseniz sürüşümüze geçelim. Direksiyonu kurayım. Ondan sonra yolda muhabbetlerimizi ederiz. Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Modun tanıtımımıza bir sürüş yapalım. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet, şu anda kırmızı ışıktayız arkadaşlar. Şu anda hangi modu kullanıyorum? HDR Sky 039 8K'lık bir görüntü var bu arada. Bir sürü bu modları tanıyın bu arada. Bu modları deneyin arkadaşlar. Gayet güzel bir modlar var. Biraz kurcalayın. Ben de biraz kurcalayayım. Daha yeni yükledim arkadaşlar sizlerle beraber. İlk deneyim. Bilginiz olsun. Gerçekten güzel. Sadece ufak tefek bir eksiklikler var. Dilerseniz o Sizinle birlikte sunalım. Zaten ben bunun mod yapımcılarını demişler diye düşünüyorum. Şimdi ilk önce bizim sağ sinyal ya da sol sinyal açtığımız zaman arkadaşlar şuradaki, eğer sizin için sorun yoksa bu arada sinyaller bende gözükmüyor bu arada. Hatta sinyaller bende hiçbir şey gözükmüyor bu arada. Artı bir dakika, sağ sinyal mi açık? Artı arkadaşlar şunu demek istiyorum. Mesela şirketten mesela iş alacaksınız. Normalde park ettiğiniz zaman yeşil oluyordu ya. O beyaz standart, hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Yeşil gözükmüyor, bilginiz olsun. Artı yani bir de 3 kameraya tıkladığın zaman şöyle 3'ten yukarıdan baktığınız zaman tırın yanlarında böyle biraz sanki ne böyle bir karıncılanma var. Böyle pikselleşme var gibi, bilginiz olsun. Bunlara çok çok dikkat edin. Yani bizde belki yoktur, belki bende vardır ya da modlar, yani 12 farklı 18 tane grafik modu var arkadaşlar. Ya bunlara artık bakmak lazım, bakmak lazım. Ya da bunun sebebi de şu olabilir diye düşünüyorum. Araçlardaki gölgelendirme sistemi var ya, gölgeden de olabilir diye düşünüyorum. Sağdan birisi beni solluyor bu arada. Türk mü lan bu? Kim bu? Gölgeden de olabilir. Araç içi ya güneş ışıkları vurduğu zaman gölgeden de olabilir diye düşünüyorum. Sanki gölge böyle pikselleşme, karıncalama var gibi oldu. Ama gerçekten güzel yani, iki kameraya çıktığınız zaman böyle bir enfeks bir görüntü oluyor. Böyle güzel sadelik kapmış yani. Ha, kabin içinden böyle biraz soluk gibi görünüyor böyle de. Yani o görüntüyü, o netliği fazla değil, canlı değil. Yani soluk bir görüntü sevenler, artı o gökyüzündeki yeşillik böyle biraz daha net, biraz daha o şeyi yakalamak isteyenler yani bu modu kullanabilir. Ama canlı böyle pembe renkler seven arkadaşlarımız var. Genel oyuncu kitlesi bu arada. Ha, o şeyde ETS2'nin kendi orijinal haritasında ya da Nvidia'nın grafik ayarlarından kullanabilir diye düşünüyorum. Yani şu anda da hayli hayli oyuncuyu ETS2 simülasyon üzerine kullanan oyuncularımız yeterli ama benim görüşüm, yani ben bir simülasyoncu oyuncuyum. Sinyal kollarımı, sinyal yönlerimi takip eden bir insanım. Şirkette mesela şirket yükünü aldığım zaman bu yeni bir oyuncuysa, yeni bir amatör bir oyuncuysa, yeni bir multiplayer ile yeni başladıysa sıkıntı olabilir. Şirketlerde mi o yeşil gözükmüyor bu arada. Park edince enter'a bastığın zaman şirkette yük alınca bunlar gözükmüyor. Ya tabii bu da oyuncuyu biraz alışmış olduğu düzeyde farklı bir anlam katar, yani değişik bir şey olur. Ha, bu çözülür mü? Çözülür yani. Zamanla insan alışır. Neye alışmadı ki yani düzene? Ama önemli olan için en önemli benim dikkatimi çeken abi sinyal. Abi bunu modlar, eğer modcular tekrardan bir güncelleme getirirse upgrade, hiçbir sorun yok. Hiçbir problem de yok ama ben diğer modları da denedim. Şu araçlardaki böyle pikselleşme var gibi bak sen 3 kameraya bakın, böyle o gölgeden de olabilir. Eğer gölgelendirmeye kaldırırsak iş çözülür diye düşünüyorum. F11'imizi de kapatalım abi. Görüntümüzün kalitesine bakalım. Yani güzel bir görüntü. Herkesin yüklemesini tercih ederim. Ama iyi bir ekran kartınız varsa yükleyin arkadaşlar. Eğer böyle bir kötü bir ekran kartınız, sıkıntılı bir ekran kartınız varsa yüklememenizi tavsiye ederim. Drop yeme riskiniz olabilir, sıkıntı olabilir. Efendim diyeyim FPS drop yiyebilirsiniz. Tavsiye etmiyorum ben arkadaşlar. Her zaman oyunun orijinalliğinizden ve grafiğinizi düşürerek oynayın. Düşük bütçelik performanslı sistemleri söylüyorum arkadaşlar. Yüksek performanslı ya da orta düzeyli bir sistem performansları hayli hayli oyuncularımız bu grafiği kullanabilir ve eğlenir de yani. Kullanırken realistik bir görüntü sunuyor. Yani o ağaç detayları olsun, çimen detayları olsun, yani o ara tırı sürerken o konfor olsun, yani ambiyans zaten görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hiçbir şey diyemiyorum yani görüntüde. Gerçekten güzel bir görüntü var ama o canlılığı yakalayamıyorsunuz. Yani bazı oyuncularımız renk tonluklarını sevdiğinden dolayı o canlılığı yakalamak istiyor yani. Burada biraz daha bu grafik modumuzda biraz daha böyle soluk renkler var ama güzel de renkler var yani. Gökyüzü böyle kapalı, böyle çimen detayları, o topraktaki zemin falan böyle biraz daha tırlardaki o ambiyans sanki filtre kullanmışsın gibi böyle güzel bir görüntü sunuyor oyuncularımıza. Yani ben memnunum açıkçası. Sadece sinyal kollarında bir sıkıntı var. Bir de CTRL P yapıyorsun abi. Mesela buradan direkt seçelim abi bir. Şöyle bir şeyimizi seçtik mesela, bir grafiğimizi seçtik. Bu da biraz daha kapalı bir renk. Tabi bunda da hiçbir sinyal kolları gözükmüyor arkadaşlar. Ben bunları tanıtımını yaptım. Tabi burada da yine gölgelendirme sistemi ile ilgili diye düşünüyorum. Bak biraz daha böyle karıncalanma, pikselleşme var gibi. Ama bir kameraya çıktığın zaman ve kabin içine baktığın zaman ama kabin içindeki o plastik, o direksiyon biraz daha soluk yani. Filtre kullanmış gibi o canlılık yok. Simsiyah renkler yok bu arada. Süzme. Tabi benim silecekten niye açılıyor onu da söyleyeyim. Bu arada çok merak eden insanlar vardır. Biraz daha P'ye bastığımdan dolayı CTRL P ondan da olabilir diye. Tabi F11'imize bastığımız zaman yani biraz daha abi korna çalıyorum da ben yola döneceğim ben ya. Ağır tonajlı geldi. Tüh, şansıma tüküreyim. CTRL P tekrardan basalım arkadaşlar. Hem yolda giderken hem de grafiklerimize bakalım. Tekrardan bir grafiğimize bakalım. Şu bir numaraya bakalım bu arada. Bir numara neymiş? Şöyle bir rengimiz var bu arada. Yani bu renk de güzel yani. Biraz gök, biraz kapalı hava, sisli bir hava ama ortam net yani. Güzel bir görüntüye sahip yine oyun. Şimdi sizin için tekrardan P'ye basacağım. Buradan ağrı, buradan ağrı. Şuradaki grafiğe basıyoruz. Burada da güzel bir renkler var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Lan abi tabii size gösterirken CTRL P maalesef yani sabit kalıyor abi. Bunu sürerken asla yapmayınız. Yol boşken yapın. Engin'e yazayım da abi motor arızalı diye. Abi biraz daha canlı ama idare etmelik. Yani biraz daha kabin içindeyken kasıyormuş gibi bir hali var yani sanki ne. Kasıntılı gidiyoruz yani normal bir sürüş yap. F11'i tekrardan kapatalım. Abi niye durdun sen o kadar? Kaçta gidiyorsun gözünü seveyim ya.
Abi 19'a çıkmaya çalışıyoruz ya. Çıldıracağım ya. Yemin ederim çıldıracağım. Hadi lan! Kökle lan gazı. Adam yol verdi. Lan bu Mustafa'ymış lan. Kardeşim ben seni Çinli zannettim ya. GTX 1650'si var. Kardeşime selamlar, sevgiler. Hayırlı yolculuklar reisim. Ben seni Çinli zannettim ya. Eyvallah kardeş. Selam olsun bu arada videoya. Lokomotifi gidiyor ne oğlum? O bu DS koleksiyonları 20-20 gidiyor. Kaç ton? 61 ton mu var ya? Abi tam daha ağır tonaj taşıyan bu. Herkes ağır tonaj taşıyor. Herkes ağır tonaj taşıyor. Yani gerçekten güzel bir görüntü sahip ama şu benim 3 kamera 3'e bastığım zaman böyle bir şey var. Karıncalanma gibi bir his var arkadaşlar. Bunu ben şeye bakacağım. Tesise çektiğim zaman şu gölgelendirme sistemine bakacağım bu arada. Gölgelendirmeden de olabilir. Eğer biz gölgelendirmeyi kapatırsak bakalım güzel bir görüntü sahip olacak mı? Yani en azından 3'e bastığım zaman şu karıncalanma biraz siyahlık geçsin yani. Daha sinyalimizi veriyoruz abi. TS doğru bitiriyoruz. İzleyenler arkadaşlara çok teşekkür ederim bu arada. Hala beğeni tuşuna basmayan izleyicilerimizi söylüyorum. Bir beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Beni keşfedip çıkaran sizsiniz. O yüzden de bir beğeni tuşuna ve yorumlarda düşüncenizi merak ediyorum. Biraz kasma var bende de bu modu yüklerken. Ya bazı grafiklerde, bazı modlarda sıkıntı oluyor abi. Ama gerçekten yani ETS2'nin bu eski hali mi daha güzel, bu hali mi güzel? Yani yorumlarda belirtin. Hangisi daha güzel? 8K'lık bir görüntüye sahip arkadaşlar. Şu an ben 2K'lık bir monitörle oynuyorum. 2K'lık monitörle oynuyorum yani ama o detayları yakalayabiliyorum yani. Gerçekten güzel renkler olduğunu söyleyebiliriz. Tesisimizi de çekelim. Videomuzu da yavaş yavaş kapanışa geçecek. ESC'ye basıyoruz. Buradan ağrı seçeneklere tıkladığımız zaman buradan ağrı oynayışlardan gölgelendirme sistemi dur. Gölge kalitesi, aa bu devre dışıymış bende ya. En yüksek yaparsak ne oluyor abi? Bozulacak mı bakalım? Bir şey olmadı abi. Yine aynı. Ya bu demek ki modun kendi şeyi ya, orijinali devre dışıymış zaten bende de. Mekan gölgeleri. İç mekan gölgelerine bir bakalım, o solukluk kapanacak mı? Yani yine aynı, hiçbir değişen yok yani, içteki kabindeki o gölgelendirme hiç, sadece ışık falan süzülmesi için. Şunu tekrardan ben bir, yani genel anlamda baktığımız zaman arkadaşlar yani hiçbir değişen yok yani, yansıma ölçümleri falan, şu yansıma detayı yüksek yapalım bunu abi ya. Yani doku kalitesi yüksek. Evet arkadaşlar, beni seyrettiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bizimle kalın. Sağlıcakla kalın.